Fareli Gölün İncisi. Göl kenarında bir fare vardı. Farecik adı Fındık'tı ve çok huysuzdu. Etrafındakilere sürekli kızar, onları eleştirirdi. Bir gün Fındık gölün kenarında oynarken farklı görünen bir kurbağayla karşılaştı. Kurbağanın rengi diğerlerinden çok farklıydı, rengarenkti. Başlarda Fındık kurbağadan hoşlanmadı ve ondan uzak durdu. Ama kurbağa oldukça dost canlısı ve arkadaş canlısıydı. Kurbağa Fındık'a yaklaştı ve "Merhaba" dedi gülümseyerek. "Benim adım Cıvıl. Burada yeni arkadaşlar arıyorum," dedi neşeyle. Fındık önce aldırmadı ve yüz çevirdi. Fakat Cıvıl pes etmedi ve onunla konuşmayı sürdürdü. Ona gölde oynayabilecekleri oyunlar hakkında fikirler sundu. Zamanla Fındık, Cıvıl'ın farklı olmasının önemli olmadığını anladı. Oyunlar oynayarak ve sohbet ederek ikili iyi arkadaşlar oldular. Fındık bir gün anladı ki, herkesin farklı olduğu ve bu farklılıkların güzel olduğu gerçeğiyle yüzleşti. Artık hoşgörüsüz davranmıyor, arkadaşlarına değer veriyordu. Fındık ve yeni arkadaşı Cıvıl artık beraber vakit geçiriyorlardı. Fındık, hoşgörüsüzlüğünü bırakarak göl kenarında neşeyle dolaşmaya başlamıştı. Göl kenarında çocuklar Fındık ve Cıvıl'ı görünce, birlikte uyum içinde oyun oynayan bu iki farklı dostun yanına gelip onlarla oynamaya başladılar. Herkesin farklılıklara saygı duyduğu, birlikte oyunlar oynadığı göl kenarında Fındık yeni bir şey öğrendi. Hoşgörülü olmak kalpleri birleştiriyordu.
Hemen indirin ve her gün yeni hikayeleri keşfedin.